Sevgili Ortak Payda izleyicileri, bugün sizlerle birlikte Salih Özcan'la Ayak İzinde, İz Bırakanlar'da Ayasofya veya resmi ismiyle Ayasofya Kebir Camii Şerif, eski ismiyle Ayasofya Kilisesi, İstanbul'da yer alan bir cami, eski bazilika, katedral ve müze, farklı bölümler halinde inceleyip sizlerle dilimizin döndüğü kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Yukarıda çıkacak olan kendi kanalıma da abone olursanız beni memnun edersiniz. Ayasofya, diğer adı ile Kutsal Bilgelik Bazilikası, İmparator Justinian'ın Doğu Roma İmparatorluğu'na kazandırdığı en büyük mimari bir değerdir.
Ayasofya 3 kez aynı noktada yapılmasına karşın öncelikli iki kilise Bizans İmparatorluğu'nun Hristiyanlığın merkezi olduğunu gösteren yapılar olsalar da son yapılan Ayasofya kadar gösterişli değillerdir. Gelin isterseniz günümüze ulaştığı kadarıyla yıkılan iki Ayasofya'yı sizlere anlatmaya çalışalım. İlk Ayasofya inşaatı Hristiyanlığın İmparatorluğu resmi dini ilan edilen Roma İmparatoru Büyük Konstantin tarafından başlatılmıştır. 337 ile 361 yılları arasında tahta oturan Büyük Konstantin'in oğlu 2. Konstantinus tarafından tamamlanmış ve Ayasofya Kilisesi'nin açılışı 15 Şubat 360'da 2. Konstantinus tarafından gerçekleştirilmiştir. Sokrates'in kayıtlarında gümüş kaplı perdelerle süslü ilk Ayasofya'nın Artemis Tapınağı üzerine inşa edilmiş olduğu öğrenilmektedir. Adı Büyük Kilise anlamına gelen ilk Ayasofya Kilisesi'nden günümüze ulaşan bir kalıntı bulunmamaktadır. Birinci Ayasofya binasının inşası tamamlanana dek bir katedral niteliğinde işlev gören Aya İrini Kilisesi'nin vaktiyle yakınında yer alan İmparatorluk Sarayı'nın yakınına inşa edilmişti. Her iki kilise de Bizans İmparatorluğu'nun iki ana kilisesi olarak faaliyet göstermişlerdir. Birinci Ayasofya geleneksel Latin mimarisi stilinde bir sütunlu bazilika olup çatısı ahşaptı ve önünde bir avlu yer almaktaydı. Bu ilk Ayasofya bile olağanüstü bir yapıydı. 20 Haziran 404'te Konstantinopolis Patriği Aziz Ioannis Hrisostomos'un İmparator Arkadius'un eşi İmparatoriçe Alia Endoksis ile çatışmasından dolayı sürgüne gönderilmesinin ardından çıkan isyanlar sırasında bu ilk kilise yakılarak büyük ölçüde tahrip olmuştur. İkinci Ayasofya ilk kilisenin isyanlar sırasında yakılıp yıkılmasından sonra 2. İmparator Theodosius bugünkü Ayasofya'nın bulunduğu yere ikinci bir kilisenin inşa edilmesi emrini vermiş ve 2. Ayasofya'nın açılışı onun zamanında 10 Ekim 415'te gerçekleştirilmiştir. Mimar Rufinos tarafından inşa edilen bu ikinci Ayasofya'da yine bazilika planlı, ahşap çatılı ve 5 nefliydi. İkinci Ayasofya'nın 381'de ikinci ekonomik konsil olan 1. İstanbul Konsili'ne Aya İrini ile birlikte ev sahipliği yaptığı sanılmaktadır. Bu yapı 13-14 Ocak 532'de Nika ayaklanması sırasında yıkılıp yakılmıştır. İkinci Ayasofya'nın uzunluğu bilinmemekteyse birlikte genişliğinin 60 metre olduğu sanılmaktadır.
Gelelim şu an günümüze ulaşan Ayasofya'nın yapımına. Nika ayaklanması dönemin güçlü kralı ve ağır kanun ile vergiler uygulayan İmparator Justinian ve İmparatoriçe Theodora karşı yapılmıştır. Tahtın kanlı bir ayaklanma ile elden gideceğini fark eden Justinian, Theodore'nin baskısıyla kentten kaçmayarak mücadele etmiş ve hipodromun içinde yaklaşık 30 bin isyancıyı köşeye sıkıştırıp tarihin en kanlı katliamlarından birini gerçekleştirerek tahtını korumuştur. Sonuç olarak başkentin 2. Ayasofya'sı milattan sonra 531'de Doğu Roma tarihinin en kanlı isyanlarından biri olan Nika isyanında kentin pek çok anıtsal binasının da tahrip edildiği, yakıldığı bu dönemde kullanılamaz hale gelmiştir. Justinian isyanı kanlı bir biçimde bastırdıktan sonra 1. ve 2. kiliselerin bulunduğu alana günümüzde müze olan Ayasofya'yı özel olarak başkentine çağırdığı çağın en ünlü iki matematikçisi ve fizikçisi olan Miletos, Isidorus ve Anthemius'a inşa ettirmiştir. Justinianus inşaat başlamadan hemen önce iki mimarı huzuruna çağırır ve planından söz eder. Anthemius ve Isidorus imparatorun çılgın planını inceledikten sonra bu mabedin yapılmasının olanaksız olduğu konusunda fikirlerini belirtirler. Ama imparator kararlıdır. Bu mabet onun isteği doğrultusunda yapılacaktır. İlk etapta mimarların fiziki olarak devasa ana kubbeyi taşıyabilecek 4 taşıyıcı temel kemerler inşa etmesi gerekiyordu. Ama ortada bir geometri sorunu vardı. Yuvarlak kubbe dikdörtgen şeklinde binaya yerleşince kenarlar boşluk kalacaktı. Kısacası temel dikdörtgen, kubbe yuvarlaktı. Bu durum kubbenin statik olarak güvenli olmasını imkansız kılıyordu. Fizik ve matematik dehası mimarların öncü teorisiyle kemerlerin boş olan kısımlarına ters üçgen şeklinde tuğla duvarlar inşa edildi ve kubbenin dikdörtgen temel üzerine oturması için güvenli bir zemin sağlandı. Ama bu kez başka bir sorun daha ortaya çıktı. Kubbenin özgül ağırlığı ve yer çekiminin de kuvvetiyle ana kubbe fiziki olarak kendisini taşıyan merkezi kemerleri dışarıya doğru baskı yaparak itecekti ve bu durum fiziki baskı mabedin ömrünü kısaltan nedenlerden birisi olabilirdi.
Yapılması gereken tek şey merkezi kubbeyi taşıyan kemerlerin kuvvetlendirilmesi olmalıydı. Bu sorunu çözmenin tek yolu kuzey ve güney kemerleri ana yarım kubbelerle desteklemekti. Ayrıca her bir yarım kubbenin 3 yarım kubbeyle desteklenmesi yöntemi de binanın bütününe yoğunlaşacak olan basıncı azaltacaktı ve kubbe sanki gökyüzünde asılı ve ulaşılamaz bir yerde gibi duracaktı. Fakat merkezi ibadet alanının dikdörtgen biçimde olması istenildiği gibi doğu ve batı kemerlerinin yarım kubbelerle desteklenmesi olanaksızdı. Acilen fiziki planlama yenilendi ve mabedin doğu ve batı tarafındaki koridorlarda ana kemerlere 90 derece harici kemerler ekleyerek koridorların taşıyıcı görevi görmesi sağlanacaktı. Üçüncü Bazilika Kilise bulunduğu kısıtlı mimari bilgisi ve inşaat tekniği olanaklarına rağmen 5 yıl, 10 ay, 10 gün gibi dünya rekoru denilebilecek bir zaman diliminde milattan sonra 537 yılında tamamlanır. İmparatorluk sınırlarında bulunan taş ve mermer ocaklarından getirilen malzemeler ve devşirme denilen tapınak parçaları ve sütunlar ile yapılan yeni kilise, Yunan ve Roma mimarisinin güzel bir mimari birleşimi olacaktır. Üçüncü bazilika olan şu andaki Ayasofya inşa edildiğinde Mısır piramitleri dışında dünya üzerinde en devasa binaydı ve yaklaşık 1000 yıl boyunca bu rakipsizliği devam etti. İçeri girildiğinde havada asılı şekilde duruyor hissi veren kubbesi tam 1000 yıl boyunca dünyadaki en geniş ve yüksek kubbe olarak kabul edildi. Özellikle Rodos adasından getirilen Terra Rosa kızıl toprakla yapılan imparator mühürlü tuğlalar halen Ayasofya'nın en değerli parçalarını oluşturur. İki ünlü mimar önderliğinde inşaat süresinde 1000'den fazla üstün özellikli usta ve 10.000'den fazla vasıfsız işçinin çalıştığı tahmin edilmektedir. Yunan ve Roma mimarisinin ve sanatının güzel bir sentezi olan eser, aynı zamanda çağının ve uzun yıllar boyunca tarihin gördüğü en büyük ve en görkemli yapılardan biri, hatta başlıcası olarak varlığını sürdürür. Ayasofya'nın yapımına 23 Şubat 532 tarihinde başlandı ve kilise 27 Aralık 537 tarihinde ibadete açıldı. Ayasofya'yı mimari olarak erişilmez kılan ana özellik, dikdörtgen şekilde yapılan bir bazilikanın üstüne bir kubbenin yapılması girişimiydi. Bu plan imparator için erişilmez olmak adına çok önemliydi. Kubbeye baktığımızda yuvarlak bir geometrik şekil görürüz ve bu daire şeklindeki kubbe Tanrı'nın sonsuzluğunu, ölümsüzlüğü sembolize eder. Kare ya da dikdörtgen yapı şekli günah ve sevap arasındaki yarışmayı ve sınırlarını sembolize eder.
Ayasofya'da sembolik mimari anlayışı göğün ve yerin buluştuğu yer olması açısından kutsal mabet önemli bir sembolizm içerir. İlk yapılan kubbenin tam ortasında Hazreti İsa'nın Pantokrator yani inançların temel esası olan Tanrı'nın oğlu unvanıyla tahtından aşağı baktığı bir mozaik vardır. Dev yuvarlak kubbenin kemerlerle birleştiği üçgen pandifler üzerinde kök boya ile çizilmiş şekilde serafim melekleri yer alır. Sanki kubbenin tüm ağırlığını taşır, Ayasofya'nın manevi koruyucuları gibi görünürler. Serafim melekler altı kanatlı ilahi kutsal yaratıklardır. Tanrı'ya en yakın kutsal melekler olmaları dolayısıyla yaratıcının dayanılmaz kutsal nuru karşısında iki kanatlarıyla ayaklarını saklarken diğer dört kanatlarıyla da yüzlerini kapatırlardı. Ayasofya'nın altarı yani apsisi Kudüs yönüne bakar. Çünkü Ayasofya Hazreti Süleyman'ın tapınağından sonra yapılan en kutsal tapınak olması nedeniyle apsisi Kudüs'e doğru yapılmıştır. Bir rivayete göre 27 Aralık 537 tarihinde İmparator Justinian, Kutsal Kilisenin açılış töreninde görkemli binanın imparatorluk kapısında durur ve şöyle der: Ey Süleyman, seni geçtim der. Bu bir rivayettir ama Bizans İmparatorunun Kudüs'teki yıkılmış olan mabet ile de bir yarış içinde olduğu bir gerçektir. Ayasofya'da kadın ve erkeklerin ayrı şekilde oturarak ibadet ederlerdi ve galeri denilen ikinci kat bu yüzden imar edilmiştir. Kutsal günlerde erkek müritler ayin sırasında alt kattaki Naos denilen merkez ibadet alanında bulunurken kadınlar üst kata çıkarlardı. Üst galeriye merdiven yerine dik ve spiral bir rampa ile çıkılırdı. Bu rampanın iki amacı vardı. İlk amaç imar sırasında taş ve mermerleri el arabalarıyla en kolay yoldan üst kata ulaştırırken insan gücünden ve zamandan kazanmaktı. İkinci amaç ise imparatoriçe ve soylu ailelerden gelen kadınları tahterevanla taşıyarak üst kata kolaylıkla çıkabilmelerini sağlamaktır. Üst kattaki en önemli alanlardan biri de sinodların yani dini liderlerin toplandığı bölümdür. Bu bölüm mermer antik bir kapıdan girilir ve inanca göre bu kapıdan geçen herkesin tüm günahları Tanrı tarafından silinir. İsa, İncil ve Hristiyanlık hakkında teolojik kararların alındığı ve tartışıldığı çok önemli bir kutsal alandır.
Sinod bu bölümde Ayasofya'ya ait en güzel mozaiklerin ve önemli tarihi eserlerin bulunduğu bir alandır. Fakat yapılışından kısa bir süre sonra 553 yılında Gölcük ve 557'de İstanbul depremlerinde ana kubbe ile Doğu yarım kubbesine çatlaklar belirdi. 7 Mayıs 558 depreminde ise ana kubbe tümüyle göçtü ve ilk ambon, siberyum ve sunakla ezilerek yok oldu. İmparator derhal restorasyon çalışmasını başlattı ve bu çalışmanın başına Miletli Isidoros'un yeğeni olan genç Isidoros'u getirdi. Depremden ders alınarak bu kez yeniden çökmemesi için kubbenin yapımında hafif malzeme kullanıldı ve kubbe eskisine kıyasla 6.25 metre daha yükseğe yapıldı. Restorasyon çalışması 562 yılında tamamlandı. Yüzyıllarca Konstantinopolis Ortodoksluk Patriğine merkezi olan Ayasofya, aynı zamanda Bizans'ın taç giyme törenleri gibi imparatorluk törenlerine de ev sahipliği yapmıştır. İmparator 7. Konstantinos Törenler kitabında Ayasofya'da yapılan imparator ve patrik tarafından düzenlenen törenlerin tüm ayrıntılarıyla anlatmaktadır. Ayasofya'nın daha sonra uğradığı tahribatlar arasında 859 yangını, bir yarım kubbenin düşmesine neden olan 869 depremi ve ana kubbesinde hasara yol açan 989 depremi sayılabilir. 989 depreminden sonra İmparator II. Basil kubbeyi Egin ve Ani'deki büyük kiliseleri inşa eden Ermeni mimar Trad'a tamir ettirmiştir. Trad, kubbenin bir kısmını ve batı kemerini onarmış ve kiliseyi 6 yıl süren onarım çalışmasından sonra 994 yılında yeniden halka açılmıştır. 4. Haçlı Seferi sırasında Venedik Cumhuriyeti'nin ama Doçu Enrico Dandolo komutasındaki Haçlılar İstanbul'u ele geçirip Ayasofya'yı yağmalamışlardır. Bu olay Bizans'ta tarihçi Nikitas Honitas'ın kaleminden ayrıntılı olarak öğrenilmektedir. Kiliseden aralarında İsa'nın mezar taşından bir parça, İsa'nın sarıldığı bez olan Torino kefeni, Meryem'in sütü ve azizlerin kemikleri gibi birçok kutsal emanet ile altın ve gümüşten yapılma değerli eşyalar çalındı. Kapılardaki altınları bile sökerek Batı kiliselerine götürüldü. Latin istilası olarak anılan bu dönemde Ayasofya, Roma Katolik Kilisesi'ne bağlı bir katedrale dönüştürülmüştür.
16 Mayıs 1204 tarihinde Latin İmparatoru 1. Boydon'un imparatorluk tacını Ayasofya'da giymiştir. Enrico Dandolo adında konan mezar taşı Ayasofya'nın galerisindedir. Gaspare ve Giuseppe Fosetti tarafından gerçekleştirilen 1847 ve 1849 restorasyonu sırasında mezarın gerçek bir mezar olmadığı, Enrico Dandolo anısına bir sembolik plaket olarak konulduğu ortaya çıkmıştır. Ayasofya 1261'de tekrar Bizanslıların kontrolüne geçtiğinde harap ve virane ve yıkılmaya yüz tutmuş bir durumdaydı. 1317'de İmparator II. Andronikos finansmanını ölen eşi Irine'nin mirasından karşılayarak binanın kuzey ve doğu kısımlarına 4 adet istinat duvarı ekletti. 1344 depreminde kubbede yeni çatlaklar belirdi ve 19 Mayıs 1346'da binanın çeşitli kısımları çöktü. Bu olaydan sonra kilise 1354'te Astras ve Peralta adlı mimarların restorasyon çalışmasının başlamasına kadar kapalı kaldı. Devamı için kanalımızı takipte kalmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda fetih sonrası ve Ayasofya ile ilgili ilginç hikayeleri sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ortak Payda kanalımıza abone olursanız beni memnun edersiniz. Merak ettiğiniz ve anlatmamızı istediğiniz başka konular ile ilgili yorum bırakırsanız elimizden geldiğince anlatmaya çalışırız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.